Arkadaşlar merhaba, Sena ablanızla beraber sandık açmaya hız kesmeden devam ediyoruz. Bugün malzeme sandığı geldi. altmış tane Sena ablanızın, altmış tane de benim hesabımın malzeme sandıklarını açacağız ve daha sonra da ikişer adet garanti sandığımız, yani toplam yüz yirmi dört tane malzeme sandığı açmış olacağız. Bakalım neler çıkacak.
Evet, merhaba gençler. Bugün fazla fazla sandık açıyoruz. Geçen malzeme sandığımız iki yüz elli like almış. Bu sefer üç yüz bekliyorum en aşağı.
O videonun da kartını yukarı bırakıyorum. İzlemek isteyenler ona da bakıp neler çıkmış bize bir önceki malzeme sandığında görebilir.
Evet, şimdi benim hesabıma geçebiliriz o zaman.
Evet, Sena ablanızın hesabına hızlıca geçiyoruz ve ilk altmış malzeme sandığımızı açıyoruz. Evet, Sena ablanızın hesabına geçtik. Gördüğünüz gibi kasada bir kırmızı yanıyor. Kasamıza tıklıyoruz. Malzeme sandığımıza geçiyoruz. Nasıl, beğendin mi bu seti?
Evet, çok hoş bence.
Biraz Action Man'e benzetmişler. Evet, yüzde bir diyelim destansı öğe, yüzde beş diyelim efsanevi öğe, gerisi işte ıvır zıvır. Bakalım ne çıkacak. Biliyorsun malzeme sandığında genelde süreli öğeler, gümüş paralar çıkıyor. Ama bu setler çıkarsa mutlu oluruz yani.
Ben çok mutlu oldum.
Hadi bakalım. Sena ablanızda şu an elli bir tane sandık var. Biz bir elliyi açacağız. Ondan sonra da Sena ablanızın A G'si ile bir onlu daha açacağız. İki tane de garanti sandığımız olacak. İlk onluyu ben mi açayım, sen mi aç?
Aç aç, sen başla.
Hadi ilk onluya basıyorum. Hayırlısı olsun. Evet. Süreli. Süresiz gel.
Hadi ama.
Evet. Pek bir şey çıkmadı. Bu sefer ikinci onluyu sen aç bakalım.
Tamam, ben o zaman sihirli kelimemle pıçık diyorum ve evet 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 evet. Süresi süre bekliyorum. Hadi. Hiç heyecanlandırmadı bile. Ya gene mi aynı pantolon?
Gene süreli. Yalnız var ya, kırmızı öğe çıktı ama süreli.
Aa, evet süreli.
Aman tanrım. Düşük ihtimalle ama çıktı vallahi. Ben basıyorum gene.
Basınız lütfen.
Haydi bakalım. otuz oldu.
Evet. Hadi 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 hadi. Hadi ya.
Gene süreli.
Bu nedir? Saç mı bu?
Ya bıyık herhalde, anlamadım. Neymiş bu? Bıyık mı? Mu- muhafız bıyığıymış sana.
Muhafız bıyığı.
Takarsın artık. Aynen.
Ah tanrım, takar gezerim.
Hadi sıra sende.
Hadi bakalım. Pıçık.
Garanti ödülü haricinde de bir set verse kalıcı çok güzel olacak.
Ya ben, bende hiç çok güzel olur aslında.
Bak işte o bıyığın şeyi.
Ya. Bıyığın kıyafeti muhafız.
<laughs> Aynen. Bak bir tane daha muhafız.
Evet.
Ya ama ama yani ne muhafız elbisesi çıktı ya.
Paraşütler de üzüyordu.
kırk oldu. Şimdi elliye gidiyoruz.
Evet.
Hadi ama.
Gene pantolon. Hadi.
Ya yuh.
Kalk.
Destansı öğe çıkıyor, süreli çıkıyor. Şansa bak.
Çok ayıp.
Evet, şimdi elliyi bitirdik. Bir tane kaldı.
Evet.
Onu sonraya bırakırız.
Evet. Evet.
Bir iki bin yedi yüz A G ile bir de A G harcayarak bir onlu daha açalım.
Tamam, hemen açıyorum. Küçük. Lütfen. Lütfen.
Bıyık. Yani.
Bıyık için teşekkür ederim. Bu da muhafız başlığı olsa gerek değil mi?
Evet. <laughs>
Yani gerçekten.
Ya gene güzel bir şey çıktı ama süreli çıktı ya.
Hakikaten. Bak çanta.
Tamam artık bir, tamam bir iki yüz yetmiş daha, iki bin yedi yüz daha yapıştırmayacağız artık.
<laughs>
altmış tane açtık. İki tane garanti sandığımız var.
Evet.
Bu garanti sandıkları sen aç bebeğim.
Tamam.
Şimdi bakalım neler varmış garanti sandıklarda. Buradan kesin kalıcı bir şey çıkacak.
Evet.
Hangisini istiyorsun? Bak bakalım.
Hemen bakıyorum.
Şimdi o destansı set çıkmıyor ama çantası var. Güzel bence. Bu çanta oldu.
Evet, çantayı beğendim. Tava da güzel.
Tava falan çıkmasın ya. Şöyle bir set çıksın bence.
Yok, tava istemiyorum zaten. Hani kıyafet.
Setle çanta güzel sanki bence. Bilmiyorum. Sen nasıl, beğendin mi?
Evet.
Şöyle bir kombin.
Kesinlikle. Benim böyle bir kıyafetim yok. Çok isterim.
Hadi iki kere şimdi açacağız. Burada da muhafız başlığı, bıyığı falan çıkmaz inşallah.
Yani o bıyık çıkarsa zaten <laughs> küçük diyorum. Yani teşekkür ederim gerçekten. P U B G harikasın.
Tövbe yarabbim, bıyık demedik, bıyık çıktı ya. Hadi bakalım bir garantimizi daha açalım.
E gene bıyık verir mi? Var mı öyle bir ihtimal?
Zaten inşallah vermez yani.
Çık.
Oo iyi, gene S K S desenin olmuş oldu.
Ya bayılırım S K S. Hep kullanırım.
En sevdiği silahtır Sena ablanızın.
Hep kullanırım S K S.
Evet arkadaşlar, şöyle bir envantere gidelim. Parçalayacaklarımızı parçalayalım. Bunu parçalayalım, bunu parçalayalım. Çantayı kullanırsın üç gün. Bu kask falan da kalsın ya. Destansı kask.
Tabii ki de.
Hadi bakalım. dört bin beş yüz seksen yedi.
Aa, muhafız bıyığını neden parçalıyorsun ya?
Ya kalıcısını aldım bebeğim. Evet, B P'lerimizi aldık. İyi, yedi yüz otuz üç gümüş paran olmuş. Bir taraftan da gümüş paran çıktı.
Evet, gümüş param az gerçekten.
Hayırlısı olsun. Hadi bakalım. Şimdi ben bir altmış tane açayım.
Aynen. Bir senin hesabına geçelim. Biraz da sana muhafız bıyığı çıkartalım.
Haydi bir... <laughs> Haydi. Haydi şimdi benim hesabıma geçelim. Benim hesaba geçiş yaptık. Bakalım şimdi bana neler çıkacak. Bende kaç tane kasa varmış. Şöyle bir kasamıza gidelim. Malzeme sandığı dedik. yüz elli sekiz tane malzeme sandığım varmış. Bunun altmışını açacağız. iki tane de garanti kasa açacağız.
Oo, çok iyi.
Nasıl? Çok ama değil mi?
Çok iyi.
Ve gaza geldim arkadaşlar. Diyorum ki bir tane destansı öğe çıkarsa bir kişiye Royal Pass vereceğim. Hadi bakalım onlu onlu açmaya başlayalım.
Çok bonkör <laughs> gördüm seni.
Fena yani bir totem yaptım. Bakalım ne olacak. Onlu açıyorum.
Yani sana çıkandan bize de çıktı.
Muhafız kıyafeti.
Maşallah maşallah.
Neyse önce sana bıyıktan önce kıyafeti çıktı en azından.
Yani destansı çıktı ama süreli.
Hmm.
Evet. Dönüyor dönüyor. Bunlara niye dönüyor hiç anlam veremiyorum.
Seninki daha heyecanlı geçti yalnız. Benimki de böyle tık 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 açtı, hepsi döndü.
Yalnız hepsi döndü. Aynen. Hepsi gümüş, gümüş para çıkmadı. Şimdi onluyu sen açacaksın. Yani dört yüz kaç oldu benim? dört yüz elli sandıktır bana destansı bir öğe vermemiş.
Öyle mi?
Aynen.
Hemen açıyorum.
Ondan diyorum işte, verirse vereceğim ben de. Royal Pass vereceğim. Hadi bakalım.
Pıçık. Haydi haydi bak bak nasıl hızlı ilerledi ya.
Çok kötü. Ya bıktık yani. Bıktık muhafız ceketinden.
Yani.
Bana da boyna S K S veriyor.
Bugün ben de pek güldürmedim galiba değil mi?
Haydi bakalım.
Hı hı.
Heh, bıyık bize de çıktı.
Bıyık sonunda sana da çıktı.
Kalıcı bir set ver ya. Avcı yani maşallahın var. Tam zamanda giriş yaptın.
Oo, muhafız başlığı.
Muhafız başlığı da aldık. Süreli müreli ama.
Evet evet. Ee, kıyafeti tamamladın süreli olarak.
Evet. Çok, çok mutluyuz.
<laughs> Harika.
Bir onlu daha.
Bak yavaş yavaş açıyor.
Ya dönüyor da bunlara niye dönüyor ben anlam veremiyorum.
Sana bir gıcığı var galiba.
Yani ha, saçmalığa bak.
Bir heyecandan istiyor herhalde. Bu sefer ben açıyorum.
Şimdi bir dakika, kaç tane açtık? Tamam bir bakalım da. Sen
otuz açtık galiba.
kırk açmışız. Tamam. İki, iki kere onu daha açacağız.
Tanrım.
Hadi bakalım Senacığım.
Hadi. Tamam hemen tıklıyorum. Pıçık diyorum. Ver artık P U B G. Ver artık.
Geçen garantiler dışında başlık vermişti. Bu sefer hiçbir şey vermedi. Oh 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 oh.
Ben ne çirkin bir kutu açtım. Ne çirkin bir sandık açtım.
Evet devam, yapacak bir şey yok. Hadi bakalım bir onlu daha.
Haydi pıçıkla. Süreli tava geldi.
Yani süresiz bir şey ver be oyun ya. Ya ayıptır, gerçekten ayıp ya.
Yani şurada yüz yirmi sandık açtık, başımıza gelene bak. İki tane garantimi açıyorum arkadaşlar. Bunları da Sena ablanız açsın. Yani buradan dediğim gibi çanta olur, set olur. Yani gidip de bıyıktı, yani bıyıktı, başlıktı falan filan.
Ya bıyık gelirse bana kızma, tamam mı? Ya.
Yani artık bunları istemiyoruz. Şu efsanevi öğelerden ikişer tane güzel olur. Hadi bakalım Senacığım.
Haydi.
Abi şaka mısın ya?
İlkinde bıyık veriyor. Ya bu, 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 bu çok çirkin bir şey.
Allah'ım ya Rabbim.
Bu ne yani?
Ya bıyık mı peruk mu belli değil zaten.
Herkes bıyık.
Ne olduğu belli değil ya.
Aa, muhafız bıyığı böyle kalın kalın oluyormuş.
Senacığım son sandığımız.
Güldür. Bak S K S deseni verme. Güldür, o çantayı ver bize. Çık. Ha ya.
Ah güzel ya. Yani sonuçta bir kaskımız oldu yani.
Ya böyle bir şey var. Evet.
İyi Allah'a şükür.
Buna da sevindirtiyorsun ya.
Yani. Abi bir dakika, klan primi çıktı bende. Gönder diyelim.
Hadi bakalım.
Hadi arkadaşlar, klandaki arkadaşlar da şimdi oradan ab- abanırlar ona. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yüz yirmi dört tane sandık açtık ama bir tane doğru düzgün kask aldık. O da benim hesaba çıktı.
Kesinlikle.
Geçen malzeme sandığında da bir tane kask çıkarmıştık. Hatta ben de iki kask çıkarmıştık sanırım. Onun da kartını bırakalım yukarı. İşte izlemek isteyenler onu da izleyebilirler.
Evet.
Bugünlük bu kadar arkadaşlar bizden. Yani çok sevindiremedik. Sena ablanız dediği gibi videonun başında bu videoya bir üç yüz like gönderirseniz çok mutlu oluruz. Sandık açmaya devam edeceğiz. Eğer sen de sandık açmayı seviyorsan, sandık açılım videoları izlemeyi seviyorsan bizim gibi kanala abone olup bildirimleri açabilirsin. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Like'ları unutmayalım. Görüşmek üzere. Bay bay.